Büyük bir emekle çekilen ve oldukça başarılı bir tarihi yapım olarak dikkat çeken Mehmed Fetihler Sultanı dizisinde izlediğimiz İshak Paşa tarihte kimdir? İkinci Murad'ın vezirlerinden biri olan ve daha çok Çandarlı Halil Paşa ile birlikte hareket ettiğini gördüğümüz İshak Paşa hakkında merak edilen her şey bu videomuzda sizlerle. Dizide gördüğümüz tarihi karakterler hakkındaki video serimize ise ekranın sağ üst köşesine bıraktığımız karttan ya da açıklamalar kısmına koyduğumuz linkten ulaşabilirsiniz. Öncelikle belirtelim ki hemen hemen aynı dönemlerde yaşayan iki ayrı İshak Paşa olduğundan bu kişiler hakkındaki bilgiler de kimi zaman birbirine karışmaktadır. Dizide izlediğimiz ve Sultan II. Murat döneminde vezir olan İshak Paşa, kayıtlarda İshak bin Abdullah olarak geçer ki, bu da onun yabancı asıllı olduğunu ve Enderun'da yetiştiğini gösterir. İshak Paşa II. Murad'ın hizmetindeyken hazinedarlığa dek yükselmiş ve Sultan Murad'ın yakın adamları arasında yer almıştır. Daha sonra vezirlik makamına yükseltilen İshak Paşa, Fatih Sultan Mehmet'in 1451 yılında ikinci defa tahta geçmesinden sonra ise Anadolu Beylerbeyi olarak görev yapmıştır. Zira 1460 yılında bu sıfatla Ankara'ya da gelmiştir. İshak Paşa'nın bu tarihten önce 1454 ve 1456'da Anadolu Beylerbeyi olarak Sırbistan seferlerine katıldığı, Belgrad kuşatmasında Vezir Mahmud Paşa ile birlikte top çektirmekle görevlendirildiği, 1461'deki Trabzon seferine ise gitmeyip taht muhafızı olarak Edirne'de kaldığı, ardından çıkılan Eflak seferine katıldığı bilgileri de kaynaklarda yer alır. Bu bilgiler dışında dizide şu anda izlediğimiz İshak Paşa'nın hayatının sonraki dönemleri ve vefatı hakkında ise ayrıntılı ve net bir bilgi bulunmaz. Diğer İshak Paşa ise İshak bin İbrahim olup, Çandarlılar gibi eski bir Türk ailesine mensuptur. 1463 yılından itibaren devlette önemli görevler almaya başlayan İshak bin İbrahim Paşa ise, Fatih Sultan Mehmet ve II. Beyazıt dönemlerinde sadrazamlık yani vezir-i azamlık görevlerinde bulunmuştur. Kendisi Fatih Sultan Mehmet'in vefatı sırasında İstanbul'un muhafızıdır ve II. Beyazıt'ın tahta çıkması için çaba göstermiştir. Son olarak bu İshak Paşa'yı yani İshak bin İbrahim Paşa'yı şu ana kadar dizide izlemediğimizi de belirtelim. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.